Merhabalar, bu dersimizde sizinle beraber yüksek olan CPM değerlerinizin sebebini kısaca açıklayacağım. CPM değerlerinizin yüksek olma sebebi aslında birçok varyasyona göre değişkenlik gösteriyor. Bunlardan bir tanesi hedef kitleniz. Eğer ki hedef kitleniz çok dar bir alandaysa, çok dar bir kitlenin karşısına reklamlarınızı çıkartıyorsanız ne yazık ki burada karşılaşacağınız durumlardan bir tanesi yüksek CPM değerleridir. Bu gibi yüksek değerlerle karşılaşmamak için hedef kitlenizi daha geniş tutabilirsiniz. Bugün Meta bizlere en az 2 milyon hedef kitle olması gerektiğini öneriyor. Bu doğrultuda da bir hedef kitle belirlemesi gerçekleştirebilirsiniz. Ya da hedef kitle belirlemesi yapmak yerine daha önceki videolarımızda da anlattığımız üzere boş hedef kitleler kullanabilirsiniz. Burada Meta'nın makine öğrenimi sayesinde aslında Meta gidip doğru kitlenin karşısına ürününüzü ya da hizmetinizi çıkartacaktır. Tabii ki bunun için de belirli şartların olması gerekiyor arka planda. Eğer ilgili videoyu izleyemediyseniz YouTube kanalımızda mevcut, izleyebilirsiniz. Ve bu sayede de boş hedef kitlenin önemini anlayabilirsiniz. Ama bu videonun konusu olmadığı için bu videoda anlatmıyorum bunu. İkinci bir etken kreatif. Kreatifler aslında bilmiyorum, belki benim burada gözlemlemiş olduğum hurafelerden bir tanesi olabilir. Fakat burada çok yoğun tonlarda işte çok açık kırmızı ya da çok açık bir yeşil kullanmak genelde reklamlarımızda maliyeti bir tık arttırıyor. Aslında benim denemiş olduğum ve genelde de hep yüksek maliyetlerle karşılaştığım bir durum. Netliği yok belki ama burada çok açık tonlarda kullanmanızı önermiyorum. Yüksek CPM değeri alıyorsanız hemen kreatif değişikliğine giderek kreatifinizi değiştirebilirsiniz. Zaten kreatif değişikliğine gittiğiniz takdirde de sizler de göreceksiniz ki CPM değerleriniz bir öncekine göre ya yükselmiştir ya düşmüştür. Tabii bunun yükselip düşmesinin sebebi de kendi içerisinde yine ayrılmış oluyor. Bunların hepsinin yüksek olmasının sebebi tek bir şeye bağlı. Burada rekabet yoğunluğu. Eğer işletmeniz için vermiş olduğunuz reklamlarda girmiş olduğunuz hedef kitle içerisinde yoğun bir rekabet varsa ne yazık ki CPM değerleriniz de o doğrultuda yüksek olmuş olacak. Çünkü Meta'nın çalışma şekli açık arttırma usulü olduğu için ne yazık ki ilgili hedef kitlenin içerisinde ne kadar çok marka girerse dolaylı olarak sizlerin de ödeyeceği CPM değerleri artmış olacak. Burada sizlerin de CPM değerleri haliyle yükselmiş olacak. Bu da dolaylı olarak sizlerin aynı gösterim sayısına ulaşabilmek için ödeyeceğiniz tutarın daha fazla olacağı anlamına geliyor. Bu videomuzda kısaca CPM değerinin neden yükselebileceğinden bahsettik. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.